AK Parti Milletvekilleri Ahmet Arslan, Selahattin Beyribey, İl Başkanı Adem Çalkın ile birlikte kentte görev yapan yerel ve ulusal basın temsilcileriyle kahvaltıda bir araya geldiler. Bir otelde düzenlenen kahvaltıda Kars'ın yatırımları, sorunları, yapılması gerekenler ele alınarak masaya yatırıldı. Milletvekilleri AK Parti iktidarının Kars'ta yaptıklarını, devam eden projeler ve yeni hayata geçirilecek projelerle ilgili olarak basın mensuplarını bilgilendirdiler. Yapılan toplantının açılış konuşmasını AK Parti İl Başkanı Adem Çalkın gerçekleştirdi. 1 Kasım seçimlerinden önce bir araya gelmiştik. Bugün bir istişare amacıyla buraya toplandık. İnşallah bugün 1 Kasım sonrasını sizlerle konuşacağız ve görüşeceğiz dedi.
1 Kasım'dan sonra teşkilatımız, milletvekillerimiz nasıl bir yol haritası çizecekler, Kars'ımızı neler bekliyor, bunlarla ilgili bir basınla buluşalım dedik. Bugünden itibaren inşallah, tabii 1 Kasım sürecinde seçim süreciydi. Ben şahsım seçim sürecinde il başkanlığım ataması yapıldı. Tabii teşkilatlarımızla bundan sonra AK Parti teşkilatı sadece diğer zamanlardaki gibi değil, seçim için olan bir teşkilat değil, her zaman halkla beraber dinamik bir teşkilat yapısına kavuşacak. Bunu da inşallah ilerleyen günlerde göreceksiniz. Her zaman bütün ilçeler, ilçe teşkilatlarımız, il teşkilatımızla beraber, kadın kollarımız, gençlik kollarımızla beraber her zaman milletvekillerimizin de desteğiyle tabii ki Kars'ımızın bütün problemlerine eğileceğiz. Kars'ımızla ilgili bütün sorunlara hep beraber çare bulacağız inşallah.
İl Başkanı Adem Çalkın'dan sonra söz alan Milletvekili Doktor Selahattin Beyribey, 1 Kasım'dan sonra ilk kez bir araya geliyoruz. Bu süre içerisinde hükümet kuruldu, güven oylaması yapıldı. Yeni hükümetin çalışmasıyla ilgili altyapılar tamamlandı dedi.
Bizim tabii Kars'la ilgili çok yakın gelecekteki en önemli şeyimiz Sarıkamış şehitleri ile ilgili etkinliklerimiz olacak. Yine Sarıkamış'taki sizlerin de bildiği gibi kayak merkezinin bir an evvel bitmesiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Sayın Vekilimiz Ahmet Arslan'la beraber yeni göreve gelen bakanlarımızı randevu alarak onlarla teker teker görüşmeye başladık. Onlara ilimizin sorunlarını paylaştık. Bir kısım sorularını anlattık. Beklentilerimizi kendileriyle söyledik. Onlar da ziyaret ettiğimiz bakanlarımız bize bu konuda destek olacaklarını söylediler. Vekilimizle beraber biz istişare, teşkilatlarımızla beraber istişare içerisinde çalışıyoruz ama basını da çok önemsiyoruz ki Kars'taki ilk toplantımız basınımızdadır. Başka bir toplantımız olmadı. Yani bu anlamdaki ilk toplantımızı sizlerle yaptık. Sizi de önemsiyoruz. Şu anlamda önemsiyoruz. En azından bizim gözümüz kulağımız olacağımıza inanıyoruz. Kars'ın sorunlarını da takip ediyoruz. Tabii ki devlette Devamlılık esastır. Hükümetler kuruldu. Geçin ki gerçi AK Parti ara dönemdeki seçimde hükümet haricinde AK Parti hükümetleriydi. O ara dönemde de neticede yine Başbakanlığımız, bizim Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu bu işi yürütüyordu. Yapacağımız işlerin devamlılığını sağlayacağız ama ben basından özellikle kamuoyunda da zaman zaman algı operasyonlar yapıldığı kanaatini taşıyorum. Ben sizi suçlama adına böyle bir şey söylemek istemiyorum. Bir örnek olsun diye söylüyorum. Bunlarla da aslı şeyi kaybediyoruz. Aslı kaybediyoruz. Yani asıl takip edeceğimiz şeyi veya asıl yönleneceğimiz alanı kaybediyoruz. Örnek olsun diye söylüyorum. Dün geldim, hiç vatandaşıyla bu lojistik ne olacak? Ya arkadaş bununla ilgili karar verilmiş, ihalesi yapılmış, bitiyor. Yani bunu gündemde ısıtıp ısıtıp koymayı ve bizi bununla günde 5 defa arıyorlar. Bizi meşgul etmelerinin ne bize faydası var ne de Kars'a faydası var. Yani veya zaman zaman bu türden yani bizi meşgul edecek pozisyonlarda bir şeyler oluşuyor. Toplumsal olarak da böyle bir yönlendirmeler oluyor. Ben tabii ki haklısınız, haber çıkaracaksınız, ona benim şeyim yok. Ama bence daha real, daha bizim de koşturmamız gerektiği alanlar benim için daha önemli. Şimdi basınla sohbet ettiğimiz için söylüyorum.
Milletvekili Ahmet Arslan ise seçimden sonra hükümetin kurulmasının ardından komisyonların belirlenmesiyle birlikte bu sürecin ardından ilk defa Kars'ta bir toplantı gerçekleştirdiklerini söyledi.
İlimiz adına güzel bir şey söylemiş olalım. Komisyonlar kurulurken her zaman söylüyoruz, Plan Bütçe Komisyonu çok önemli bir komisyon. Doktor Selahattin Beyribey milletvekilimiz Plan Bütçe Komisyon üyesi olarak bu dönem görev alıyor. Ve biliyoruz ki Plan Bütçe Komisyon üyesi olarak ilimize, <clears throat> hatta sadece ilimize değil bölgemize bu anlamda ciddi katkıları olacak. Önemli bir görev. Bendeniz de Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu var. O komisyonun başkan vekili olarak görev alacağım. Yani bir ilde iktidar partisinden iki milletvekili, ikisi de önemli komisyonlarda görev alıyor. Ulaştırma ve turizm alanı, Bayındırlık da hakeza ama ulaştırma ve turizm özellikle bölgemiz açısından çok çok önemli. O komisyonda başkan vekili olarak biz de yine hakeza ilimize hizmet etmek adına gayretlerimizi ortaya koyacağız. Bu bugünkü <clears throat> toplantımızın herhalde haber yapılacak önemli bir konusu. Bu konuda <clears throat> bizlere bu görevi layık gören başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere grup yönetimimize teşekkür ediyoruz huzurlarınızda. Ayrıca Özellikle bütçe dönemi başladı ama 1 Kasım itibariyle biz zaten tabiri caizse paçaları sıvadık. Bütün kurumlarla görüşmelerimizi devam ettirmekle birlikte gerek bakanları bakanlıklarda ziyaret ederek, gerekse özellikle Meclis Genel Kurulu'nda hemen yakalayarak Sayın Vekilimin söylediği gibi sorunlarımızı, bunlara ilişkin bugüne kadar yaptıklarımızı onlarla paylaştıktan sonra bugünden sonraki beklentilerimizi ve çözüm önerilerimizi de ortaya koyuyoruz. Çünkü özellikle yeni bakanlar açısından düşünürseniz, bakanın bütün birimlerinden briefing alması, konulara hakim olması, konulara müdahale etmesi belli bir zaman alıyor. O zaman ve sıralamayı beklersek gecikmiş olabiliriz diyoruz. Onun yerine biz çözüm önerilerimizle gidiyoruz. Eğer çözüm önerilerinizle birlikte giderseniz işleriniz daha hızlı hem bitebiliyor hem sonuç alabiliyorsunuz. Buradaki avantajımız da şu, gerek Selahattin Beyri Bey vekilimizin geçmişteki tecrübesi ve ili biliyor olması, milletvekili olarak tecrübesi ve ili biliyor olması, gerek benim hakeza geçmiş dönem milletvekilliğim ve sorunları biliyor olmamız bizim avantajımız. Çözüm önerilerimizi de hemen ortaya koyabiliyoruz. Bu konuda gerek il başkanımız, il yönetimimiz, gerek il genel meclisi başkanımız, onun üyeleri, gerek belediye başkanlarımız ve ilçe teşkilatlarımız, onlarla da sıklıkla istişare ederek sorunları, beklentilerini, çözüm önerilerini oluşturuyoruz. Onların da desteklerine müteşekkiriz. Ve bir müteşekkirliğimiz daha özellikle basın mensuplarınadır. Onu her zaman söylüyoruz. Sayın Vekilim de söyledi. Siz vatandaşla bir aradasınız. Bizim teşkilatlar üzerinden bize problemler geldiği gibi sizin aracılığınızla da bize problemler geliyor. Ve yine hakeza çözüm önerilerimiz teşkilatlarımız üzerinden halka, vatandaşa veya bizzat bizim tarafımızdan eriştirilmeye çalışıldığı gibi basının gücü yadsınamaz. Basın aracılığıyla daha geniş bir kitleye erişebiliyoruz. O da bizim şansımız ve bizim sizden olan beklentimiz, özellikle bunu da söyleyeyim.